Merhaba, Quant modun içinde pek çok indikatör var demiştik. Örneğin bunlardan MACD, RSI'yi ekleyelim. Türk Hava Yolları'nın grafiğini daha önce elde etmiştik. Hemen tekrar Chart Series komutumla açıyorum. Bu defa ortalamaları eklemeden Add MACD. Şimdi şöyle bir durum var. Evet, Quant modun içinden geliyor. Biz burada Fast 12, Slow 26, Signal 9 bunları değiştirirsek indikatörün kendisini değiştirmiş olacağız. Type'ı da Exponential Moving Average'da bırakalım lütfen, yoksa başka bir indikatöre dönüşmüş olur. Add MACD Türk Hava Yolları'na ekleyin diyorum ve doğrudan bana veri olarak ekledi. Şimdi MACD'den başka ne eklemek istiyorum? Bir de RSI eklemek istiyorum. Orada da yine Exponential Moving Average ve 14 gözlemli olarak RSI'ımı ekleyeceğim. Biz biliyoruz ki RSI'da da 70 ve 30'lar dönüş noktalarımız 0 ile 100 arası değer alır. Bir RSI'mizi da ekleyelim. Ondan sonra da büyütüp görelim karşımızda. Zoom'dan büyütelim ve ne çıktığını görelim. Evet. İlk sıradaki MACD, alttaki de RSI, altına grafiğin ayrı bir bölge olarak verdi. Bunların detaylarına girmiyorum çünkü amacım göstermek. Ama bildiğiniz üzere birden fazla aslında biz indikatörü birbirini teyit etmesini bekliyoruz. Yani örneğin hareketli ortalamalarla oluşan o dönüş için verilen sinyallerin kısa ve uzun periyotlarla hesaplamış olduğumuz ortalamaların örneğin RSI tarafından teyit edilmesi, işte 70'te geri dönüş der RSI örneğin. Bu geri dönüşü acaba diğer verilerde teyit ediyor mu? Eğer ediyorsa bundan sonraki çalışmalarımızda, yatırım kararlarımızda kullanabiliriz gibi. Veya MACD ile birbirini teyit ediyor mu? Eğer teyit ediyorsa bunları birlikte kullanmaya çalışıyoruz. Sevgiler.